Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış mevsiminin en sevilen sarması olan lahana sarması yapacağız sizlerle birlikte. Ben lahanamın şöyle üste gelen ilk iki yaprağını alıyorum. Pratik bir şekilde bunu keseceğim. Yaparken şu üstüne gelen yerlerini alacağım daha pratik kesmek için. Evet, şu iri damarlarını şu şekilde düzlüyorum arkadaşlar. Kesme işlemi daha basit olsun diye. İnanın bana kokusuz ve çok pratik bir şekilde sarabileceğiniz bir lahana. Ben arkadaşlarımla konuşurken her zaman lahana sarmanın zorluğundan bahsediyorlar. Şimdi bu tarifle inşallah bu tezi çürüteceğiz. Benim lahanam biraz büyük. Bu şekilde. Evet, şimdi dilimleme işlemine başlıyorum. Şöyle 3 parmak şeklinde dibe tam indirmiyorum. Şimdi şu orta bölümünü de kare şeklinde kesiyorum. Evet. Şuradan tam damarlara gelecek şekilde tekrar kesiyorum. İnanın bana bu şekilde lahana sarması çok basit ve pratik oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi kestiğim yerlerden lahanalarımı ayırıyorum. Bakın. Bu şekilde sarması da kolay olacak. Şöyle lahanalarımı.
Haşlarken de çok pratik oluyor bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Evet, ben lahanalarımı kabımın üzerine aldım. Bunları isterseniz suya da tutabilirsiniz ama şekillerini bozmadan bu şekilde şimdi haşlamasını yapacağım. Evet, suyumu tencereye aldım. Ocağımın altını açıyorum. Ve 2 yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum arkadaşlar içine. Ve bir tane de ekmek kabuğu koyuyorum. Ekmek ne işe yarar dediğinizi duyar gibiyim. Bu <clears throat> lahananın kokusunu almaya yardımcı oluyor. Şu şekilde kalınlar alta gelecek şekilde suyumun içine bunu koyuyorum. Yaklaşık 4 ya da maksimum 5 dakika kadar haşlayacağım lahanalarımı. Evet, şimdi haşladığım lahanalarımı alıyorum. Evde sütünüz, ekmeğiniz yoksa arkadaşlar bunu limon sıkarak da yapabilirsiniz lahananın kokusu olmaması için. Ama en güzel yöntem süt ve ekmek bence. Ve şimdi ekmeğimi alıyorum. Onu kaşıkla alacağım. Biraz fazla haşlandığı için bölünme yapıyor. Evet, şu şekilde. Şimdi kalan diğer lahanalarımı aynı şekilde koyuyorum. Bakın, şu kalın tarafları alta gelecek şekilde haşlıyorum. Çünkü onlar kalın olduğu için biraz daha geç haşlanıyor.
Şu şekilde biraz bastırıyorum ki üzerini yumuşasın. Haşlama işlemim bitti. Şimdi dolmamın içine hazırlıyorum. Benim içim biraz fazla arkadaşlar. Ben açıklama kısmına malzemelerin miktarını yazacağım. Biraz sarıp ben buzluğa koymak istiyorum. O yüzden malzemelerim bir tık fazla. Biber salçası, domates salçası kullanıyorum. Biraz kekik ekiyorum. Biz seviyoruz dolmanın içinde. Pul biber. Bir tatlı kaşığına yakın karabiber. Ben nane de ilave ediyorum. Arkadaşlar ben nar ekşisi ilave edeceğim ama benim nar ekşim ev yapımı. Onun için siz kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Limonumu sıkıyorum. Maydanozumu ilave ediyorum. Evet, şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum.
Evet, şimdi sarma işlemine geçiyoruz. İnanın bunu hiç sarma yapmamış bir insan bile rahatlıkla yapabilir. Bakın hiçbir yerini kıvırmıyorum. Şu şekilde sarıyorum. Çok ince oluyor zaten. Hiç denemeyenler bile rahatlıkla deneyebilir. Bu şekilde sarmalarımız. Söylediğim gibi ben malzemeyi biraz fazla kullandım. Sarıp birazını dolaba kaldıracağım. Hazır bulunsun. Arkadaşlar bu şekilde yapıp şöyle sarıp daha pratik oluyor. Şöyle bakın. Tekrar bunu da aynı şekilde bir tane daha yapalım. Bunlar kısaymış. Şöyle bir tanesini koyuyorum. Bir tanesini de buraya koyuyorum. Bana bu şekilde sarmak daha pratik geliyor. Şöyle. Ben tenceremin altına yapraklardan koydum. Fazla olan lahana yapraklarından. Bu şekilde tenceremin içine sarmalarımı yerleştiriyorum.
Şimdi dolmamın sosunu hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum ben. İsteyen ayçiçek de kullanabilir. 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı sumak, yarım da limonun suyunu kullanacağım. İsteyen buna sarımsak koyabilir, farklı baharat ekleyebilir. Ben bunu iş yerine götüreceğim için bu şekilde yapıyorum. Herkes sarımsak yemiyor çünkü. Bu şekilde sosumu hazırlıyorum. Ve biraz sıcak su ilave edeceğim. Salçamı ezeceğim. Sossuz da bunu sade ilave edebilirsiniz. O zaman içine suyunu ilave ettikten sonra tuzunu kontrol edip tekrar bazen sosuna nar ekşisi ekleyebilirsiniz. Ben şu anda limon ekledim. Damak tadınıza göre değişebilir. Evet, şimdi sosumu tencerenin üzerine ilave edeceğim. Biraz daha su ilave edeceğim. Bu arada baharatlarımız da bu şekilde boşa gitmemiş oluyor. Evet, dolmalarımın üzerine biraz geçecek şekilde su ilave ettim. Ve şimdi dolma taşımı koyuyorum.
Ocağıma alıyorum. Evet, şu anda dolmamın altını kapattım ve tabağıma alıyorum. Dolmam hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.